Nasıl ana? Oldu mu böyle?
He, hiç olayım mı böyle Ali ya? Evde de iş mi olurmuş oğlum? Eski köye yeni adet getirirsen.
Ya ne yapalım ana, olacak işte. Bir süre böyle en azından.
E azıcık ara ver bari, o kadar yemek getirdim evden. Hadi biraz iki lokma yiyesin.
Tamam, şu iş bitsin beraber yeriz.
Of of. Bakayım bakayım aklım almıyor. Sinem orada, sen burada. Hayır küssünüz desem küs değilsiniz. Barışıksınız desem o da değil. E nasıl oluyor şimdi bu böyle?
Ana senin aklın ermez, biz modern aileyiz.
Senin modernliğine de ha. Tövbe tövbe bak beni de küfrettirirsen.
Oy! Senin o kızına kurban.
Ay, koca zıpır seni bırak dedim. Hey! Mehmetcan nerede?
Şey, film yarışmasına katılıyor seninki, film çekiyor.
Buradan hala film mi olur? Gelsin burada sizi çeksin.
Doğru değilsin. Bizim hayatımız film olmuş.
Of of. Bak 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 şuna bak hele.
Ana, bu hayvan oğlu hayvan ne filmi çeviriyor?
Hay Deyyus aleyhisselam. Bak hele dursa ayağı oynuyor şunu. Bak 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 hele bak bak. Ay yazık kırdı.
Helal ya. Sen daha iki gün takıl benimle, ben sana daha ne küfürler öğreteyim bak.
Ay. Başı oynuyor bunun bak bak bak.
Çiftliği hiç özlemedin mi kız? He?
E, Esma anamla ağamı diyorsan özledim tabii.
Başka?
Ulan başka kim var ki özleyecek?
Ne bileyim yani işte bizim Dilnoz var, Deli Huriye var. He?
Ya bu deli Huriye'nin nesini özleyeyim ben be? Tövbe estağfurullah.
E, Maho vardır, onu özlemedin mi? Ha?
Maho.
Ha.
Hmm. Ha bildiğimiz Maho.
He, bildiğimiz Maho.
Tamam Maho'ya sor bakalım kendini böyle fasulyeden nimetten mi sayarmış? Ama dibimin dibinden ayrıldığı yok. Nesini özleyeceğim ben onun?
Belki de Maho seni özlemiştir. Ha?
Allah Allah, Maho ayısı.
He, <laughs> ulan var ya. O, o Maho diyen dili yerim geçsin var ya. Amin. Allah'ım yarabbim.
Maho!
Ulan e, yettim hanımım.
Hadi kes çeneyi gidiyor.
Buyur.
Nasılsın Hamiyet? İyi misin? Memnun musun halinden?
Sağ olun Esma Hanım. E, bugünümüze şükür ve Allah. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden yavrum. Bir şeye ihtiyacın neyin olursa ara mi?
Sağ olun Esma Hanım. Aa babamın da ellerinden öperim.
Olur yavrum. Hadi bakalım.
İyi, iyi günler.
Ana, hadi babama selam söyle.
Selam.
Sinem!
Efendim Ali. Ya yorgunum, yatacağım biraz ben.
Dur ne oldu ya? Bir şey mi oldu?
Ya sonra konuşalım, tamam.
Nasıl sonra? Ne bu surat? Ne oldu? Hadi anlat.
Konuşuruz sonra ya. Vallahi iyi değilim yani.
İyi, hadi gel konuşalım. Gel. Gel. Hadi.
Merhaba, hoş geldiniz mahallemize. Siz aynı gün taşındınız değil mi?
Evet.
İyi, iyi. Hemen kaynaşmışsınız bak maşallah.
Aha. Tamam. İyi günler teyze.
İyi günler.
Gel. Bak bu patatesi biraz sakinleştirsin. <clears throat>
Kadın nefes nefese kalmış, astım krizi geçiriyor. Benden yardım istiyor. Ben kadının kafasına vazoyu geçiriveriyordum Ali. Delireceğim, kadın yandım. Doktor gel bana yardım et dedi. Ben kadının canına kastediyordum az daha. Of.
Ya karıcığım. Ben sana hala karıcığım diyebiliyorum değil mi?
Ay saçım.
Tamam doktor da olsan robot değilsin ki. Yani bir sürü şey atlattın. Ölümlerden döndün. O yüzden yüklenme bu kadar kendine. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Hemen gitme istiyorsan. Mehmetcan'ın çekimleri kolay kolay bitmez.
Oh, hadi. İyi olmuş burası da şey, o, o, o ofisi taşımışsın buraya galiba.
Ofis, evet home yani işte yaptık öyle yaptık. Ofisi bu. Taşıdık ofisi boşaltıyoruz ondan.
Şey, ama sıkma canını, toparlarsın sen.
İnşallah.
Oldu o zaman ben kalkayım.
Bir şey kalsaydı.
Yok yok hadi gideyim ben. Şey yap.
Ha, dur gelin geçireyim ben seni.
Yok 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 yok. Sen geçirme, kal burada. Giderim ben.
Vay arkadaş ya, paslandık yemin ediyorum. Kaçırdık kızı.
Aa, nerede? E annen nerede? Yok, evet yok. Aa, ah, anne değil mi o? Oh, suyundan da koy. Ey maşallah. Bak, gördün mü anneyi? Evet, annesi. Aa. Ay, ay, ay.
Ne haber, hoş geldiniz.
İyi haberlerim var sana.
Oh be, sonunda, sonunda iyi bir haber olsun.
Süper.
Hamiyet.
Buyurun Sinem Hanım.
Bu sık sık geliyor mu buraya?
Hangi o? Bakayım mı? Ha o mu?
Ne demek o mu? Kaç tane geliyor buraya Hamiyet?
Aa yok. E, öyle bir şey olsa ben sizden saklar mıyım Sinem Hanım? Yok.
Zaten bu varken başkasına kalmaz. Ben sana söyleyeyim. Öyle çıyandır. Bildiğin sarı çıyan. Akbaba gibi. Her boşluğu değerlendirir.
Of ya. Çok yedim ya, çatlayacağım artık, of be.
Kızım kuş kadar dedim be, ne çatlayacaksın?
Kuş? Deve kuşu mu demek istedin?
Yuh be, öküz. Ne dedin sen? Öküzsün öküz. Ver tabağına.
Ya daha yiyordum ben.
Yemeyeceksin sen. Cezalısın, yemek yemek yok sana.
Ya reva mı bu? İnsan olana reva mı? Hey deve kuşu.
Reva canım, öküze reva. Öküz.
Hak ettin sığır. Tek kız lan.
Oh, keyfe bak.
Oğlum bu yaştan sonra biz yine donlu karı resmi mi çekeceğiz?
Hayır abi, güzide bir iç çamaşırı firmasının katalog resimlerini çekeceğiz. Ya para kazanacağız yani.
Harbiden de para demişken aklıma geldi. Bugün evin parası yattı.
Şu parayla bari bankana borcunu kapatsaydın Ali ya.
Yeşim sadece bankaya yatırsam bu sefer piyasaya hiçbir şey veremeyecektik. Gerçi ne ona yetti ne ona yetti.
E ne kadar kaldı peki?
Sıfır kanka.
Nasıl sıfır?
Bildiğin sıfır. Yok yani.
Ne sandın öküzcüğüm? Bir evin parasıyla tüm borçlarımız kapatılacak. Bir de üstüne yeni bir şirket mi kuracaktık? Öyle mi düşündün?
Ya abi o zaman katalog çekimlerini aldığım iyi olmuş yani.
Ya kanka iyi etmişim diyorsun da. Bak para yok. Makina, fotoğraf makinesi, kamera yok. Işık yok. Mekan yok. Karı da yok.
Hatır bilen birkaç arkadaş var sağda solda. Yani sonuçta hepsi bizim ekmeğimizi yedi. Ben bir şekilde kamera, ışık ayarlayacağım. Sen merak etme.
Tamam. Araba var, kamera var, mekan yok.
İşte abi stüdyoda burası. Buradan hala stüdyo mu olur? Yani mekanımız dar ama biz de ona göre kişneriz.
O ne be?
Oğlum burası <laughs> kadar yer lan.
Çekeriz abi, hiçbir şey olmaz. Ben kamerayla ona göre bir mercek bulurum, ona göre bir lens takarım. Bu ufacık yeri hangar gibi gösteririm. Ben neler yaptım bilmiyor musun?
Yani objektifle geyip ederim mekanı diyorsun yani.
Aynen.
Ha, ne diyorsun Yeşim?
Vallahi öküz müküzdür ama iyi fikir geldi bana. Olur olur. Gayet iyi olur.
Şu duvara boydan boya yeşil bir fon çekeriz. Tamam mı? Ben kameramı konuştururum, ışığımı konuştururum. Gerisi de bilgisayara kalmış.
O bir şey söyleyeceğim. Araba zaten var. Kamera var.
Burayı mekan yaptık, mekan var, geyp ettik. Karılar yan şey yani, affedersin şimdi. Modelleri nereden bulacağız?
Onda da senin cazibeni kullanırız.
Ne olmadı? Benim cazibem.
Sen, cazibe. Ay ö, bir mide bulantısı geldi bana ya. Ay.
İtici ya.
Bülent bana yardım eder misin? Bu ayakkabılarla yürüyemiyorum.
Gel.
O zaman ben geceden başlıyorum telefon trafiğine.
Tamam okey, başla.
Aa! Gördün mü bana ne dediğini?
Ne dedi?
Resmen şey dedi.
Ya sen buradan nasıl duydun ne dediğini?
Deli diyorum sana ya.
O ne demişse bana demiştir. Hadi sen bin arabaya.
Bülent, seni öldüreceğim.
Ya beni niye öldürüyorsun sanki ben sana bir şey
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.